Canlar, bugün sizlerle Özdebir tyt 5 denemesinden arkadaşlar çok güzel bir hız problemiyle karşı karşıyayız. Genellikle öğrencilerimizin sıkıntı yaşadığı bir soruydu. Bunu sizinle paylaşmak istedim canlar. Bir numaralı sorumuzla başlayacak olursak ne diyor? 100 cm olan çevresi dairesel pistin diyor. Çevresinde hızları diyor 20 cm ve 28 cm olan iki oyuncak araba diyor. Aynı noktadan aynı yöne doğru harekete başlıyorlar. Oyuncaklar, arabalar durmaksızın turlarına devam ettiğine göre diyor. Bu oyuncak arabalar diyor harekete başladıktan sonra bu oyun alanının diyor kaç farklı noktasında yine yan yana gelir? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu tarz sorularda ne diyoruz? Bu tarz sorularda şöyle diyoruz. Hızlı olan araç yavaş olan aracı ne kadar sürede yakalar? Bu tarz soruları çözerken hemen ne yapıyorsunuz? Pistin uzunluğu arkadaşlar 100 diyorsunuz. Pistin uzunluğumuza 100 diyoruz. Ve hızlarımızın farkını arkadaşlar bölüyorum. Ne oluyor? 100 bölü arkadaşlar 8'den 25 bölü 2 saniyede diyorum ki arkadaşlar sarı araç diğerini yakalar. Peki 25 bölü 2 saniyede bunlar kaç santimetre yol alırlar? Hemen kırmızı aracı düşünecek olursak 20 çarpı 25 bölü 2'den 250 santimetrelik yol almış olacak. Peki sarı aracı düşünecek olursanız 28 çarpı 25 bölü 2 demiş olacağız. Buradan da 350 santimetrelik kısım gelmiş olacak. Peki o zaman bunlar nerede karşılaştılar? Şimdi pistimizin çevresi biliyorsunuz ki 100 tamamı. O zaman kırmızı arkadaşlar ne yapmış oldu? 1, 2 ve yarım tur arkadaşlar. Tam böyle yarısında 50 olacak şekilde şurayı 100 olarak düşündüğünüz zaman 50 olacak şekilde 250 santimetrede geldi buraya. Peki bizim sarı aracımız ne yaptı? 3 tur attı. 4. turda arkadaşlar yarım tur atarak 50'ye gelmiş oldu. Yani 50'de arkadaşlar birinci karşılaşmaları söz konusu oldu. Sonra devam ettiklerinden dolayı arkadaşlar gene bir 250 santimetre kırmızı gidecektir. O zaman 250'ye gittiği zaman bu sefer karşı taraftaki 100'e gitmiş olacak. Çünkü 250 artı 250 ne yapmış oldu? 500 oldu bu sefer. Bakın 100'ün katına gelmiş oldu arkadaşlar. Diğeri ise 350 artı 350'den ne yaptı? 700'e gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın o da 100'ün katıdır. O da bu noktaya geldi. Yani her arkadaşlar karşılaştıktan sonra biri 250, biri 350 santimetrelik yol gittiklerinden dolayı bu pistin arkadaşlar sadece iki noktasında arkadaşlar yan yana gelirler diyorum ve cevabımızı vermiş oluyorum. Gençler gerçekten de çok güzel bir soru, farklı bir soru. Genellikle hız problemiyle ilgili bu tarz karşı noktada karşılaşır değil de hangi noktada karşılaşırlar şeklinde sorular vardı. O yüzden Özdebir'e teşekkür ediyoruz. Böyle farklı bir soruyla önümüze geldiğinden dolayı. Gençler görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz sevinirim.